İzah ettiğim gibi İslam üzere Müslüman olarak ölebilmenin en önemli yolu nefislerin İslamlaşmasından geçer. Öyleyse bizi biz yapan aklımız, duygularımız, azalarımız İslamlaşmalıdır. Yani İslam ölçüleri üzerine hareket etmelidir. Tabi biz İslam üzere Müslüman olarak ölmek istiyorsak. İşte o zaman elimiz harama uzanmaz. Haramı tutmaz. İşte o zaman elimiz iskambil kağıtlarını, tavla zarlarını, içki kadehlerini tutmaz. İşte o zaman elimiz haksız yere çevremizdeki insanları acıtıp incitmez. Çünkü İslamlaşan el, İslam ölçülerine uymayan işleri yapmaz. Artık biz elimizle bir şeyi tutarken veya elimizle bir şeyi yaparken ölüm bize gelecek olsa biz İslam üzere Müslüman olarak bizim ölmemiz kolaylaşır. Yine azalarımızdan dilimiz, kulağımız, gözlerimiz de İslamlaşmalıdır. Yani İslam ölçüleri üzerine hareket etmelidir. Çünkü hiçbir insan ben konuşurken veya dinlerken veya bir şeye bakarken ölecek değilim ki diyemez. Zira hiçbirimiz nerede, ne şekilde, ne halde öleceğimizi bilmiyoruz. Bundan dolayı bu azalarımızın da İslamlaşması gerekir. İşte bu azalar İslam ölçülerine göre hareket etmeye başladığı zaman artık biz konuşurken veya bakarken veya bir şeyler dinlerken de ölüm bize gelmiş olsa biz İslam üzere Müslüman olarak bizim ölmemiz kolaylaşacaktır. Duygularımızın da İslamlaşması gerekir. Çünkü bizi biz yapan hususlardan biri de duygularımızdır. Mesela sevgi, korku, nefret, kin, merak her biri birer duygudur. Neticede insan duygularının peşinde koşan bir varlıktır. Peşinde hareket eden bir varlıktır. Bundan dolayı insanın duygularının da İslamlaşması gerekir. O zaman neyi seveceğimizi, nelerden korkacağımızı, neleri merak edip öğrenmek isteyeceğimizi, hangi duygularımızın arkasından gideceğimize dikkat etmemiz gerekir.
Eğer, mesela bir misal vereyim. Bazı insanlar bir artistin veyahut da bir topçunun merak eder, onunla alakalı, onun hayatıyla alakalı veya yaşayışıyla alakalı birçok şeyi merakından dolayı öğrenir. Fakat aynı insan ne gariptir ki bir ayeti kerimeyi, bir hadisi şerifi veya İslami bir meseleyi merak edip de öğrenme ihtiyacı duymaz. Bundan dolayı insan merak ettiği, sevdiği şeylerin, bu duyguların peşinde koşarken İslamlaşmışsa İslam üzere ölmesi kolaylaşır. Ama merakları, sevgileri İslamlaşmamış ise o zaman farklı bir şekilde ölüm gerçekleşecek demektir. Allah muhafaza. Tuvalete giriş ve çıkışımız da İslamlaşmalı. Ne demek tuvalete girip çıkış İslamlaşmalı? Yani tuvalete giriş ve çıkışımız İslam ölçülerine uygun olmalı. E bunu da Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden ve onun davranışlarından ancak öğrenebiliriz. İşte hadislerden öğrendiğimiz Efendimizin tuvalete girip çıkışı gibi bizim tuvalete giriş çıkışlarımız da İslamlaşınca, çünkü kimin nerede öleceği belli değil. Nice tuvalette ölen insanlar vardır. Bundan dolayı bizim tuvalete giriş çıkışımız İslamlaşmak mecburiyetindedir. İşte biz tuvalete girişimiz ve çıkışımız İslamlaşınca ister girerken, ister tuvaletten çıkarken, isterse tuvaletin içerisinde insan ölsün, İslam üzere Müslüman olarak ölmesi kolaylaşır. Yani yer ve mekan artık fark etmez. Mesele nefsin İslamlaşmasıdır. O hususta nefis İslamlaşınca Müslüman üzere ölmesi onun kolaylaşacaktır. Sonuç olarak İslamlaşan aklımızla, İslamlaşan duygularımızla, İslamlaşan ellerimizle işlemiş olduğumuz ameller ne kadar İslam ölçülerine uygun bir şekilde çoğalırsa bizlerin İslam üzere Müslüman olarak o ölmeleri o nispette kolaylaşır. Buraya kadar izah ettiğim hususu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadislerinde şöyle özetlemektedir. Müslim'de geçen bir hadis. وَتَمُوتُونَ كَمَا تَعِيشُونَ وَتُبْعَثُونَ كَمَا Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz, dirilirsiniz buyurmuş. Buyurmak suretiyle özetlemiştir. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.